Herkese merhaba. Bugün sizlere hayatınıza konfor katacak, çevre dostu olan yeni ürünümüz Aquaroof SR'ı tanıtmak istiyorum. Öncelikle Aquaroof SR'ı neden geliştirdiğimizden bahsedeyim. Evlerimizde, okullarımızda, iş yerlerinde ve daha birçok alanda sıcak havadan kaynaklı ortamı soğutmaya ihtiyaç duyarız. Ancak bu ihtiyaçlarımız fatura bedellerimizi arttırmakla beraber çevre kirliliği yaratır. Tüm bu ihtiyaçlara ve sorunlara çözüm olarak Aquaroof SR'ı geliştirdik. Aquaroof SR kullanıma hazır bir üründür. Tek ihtiyacınız olan bir rulo ve Aquaroof SR. İlk katında su eklenerek astar uygulaması sağlanır. Daha sonraki iki kat için su eklenmesine gerek yoktur. Aquaroof SR %85 oranında güneş ışığı yansıtma özelliği sayesinde yüzey sıcaklığını optimal seviyeye getirir. Bu sayede bina sıcaklığı ve ortam sıcaklığı korunmuş olur. UV ışınlarına karşı korumalıdır, sararma yapmaz, kirlenmeye karşı dirençlidir, %900 oranında esneklik sağlar, çatlama gibi sorunları ortadan kaldırır. Su bazlı solvent içermeyen formülü sayesinde çevre kirliliği azaltır. Uygulama öncesinde 75 santigrat derece olan zemin sıcaklığımız uygulama sonrasında 25 santigrat derece olarak ölçülmüştür.